Almanya'daki kardeşlerimize de selam söyleyelim.
Selam olsun hepsine.
Yani gerçekten hani <clears throat> gurbette olup da hani Türkleri yani biz bütün milletleri kaldırabiliriz ama Türkler ağır millet gerçekten.
Hı hı.
Gittikleri yerde bir cumhuriyet kuruyorlar. Kendileri bir devlet kuruyorlar. Ben 69, 68, 67 yıllarında oraya giden insanlarla tanıştım gittiğimde. Onlarla konuştum. Hala Türkiye'liler. Yani hala Türkiye'liler, hala Türkiye sevdası var.
Evet. Evet.
Hala Türkiye'yi yaşıyorlar.
Tek Türk devlet kurar derler ya.
Yani aynen öyle. Gerçekten öyle. Yani program belki şeyinde yok ama oradaki vatandaşlarımıza, yurttaşlarımıza, vatan sevdalarına özel bir ilgim var.
Yok.
Neden dolayı? Gerçekten hani o bölgeyi kendileri orada yaşıyor olmalarına rağmen burayı bırakmamışlar. Hala Türkiye ile ilgili proje üretiyorlar. Hala gençlerini buranın örf ve adetlerine göre yetiştirmeye çalışıyorlar.
Örfünü, adetini, geleneğini.
Hala bir takım çalışmalar yapıyorlar. O yüzden kesinlikle öyle.
Yollar açık olsun. Biz de yayıncılar olarak, yazarlar olarak yanındayız. Doğru mu?
Sonuna kadar oradayız.
Her yaştan gruptan, anaokulundan tutun da ilkokuldan, ortaokuldan hepsini.
Evet. Eyvallah.